Arkadaşlar karşınızda GTA Development bulunmakta. GTA Development size neler kazandıracak ondan bahsedeyim. Öncelikle sunucuya girdiğinizde ücretli oda fiyatlarından paketler halinde ücretli bir şekilde oda açtırabiliyorsunuz. Yarışma kategorisinde sunucu, topluluk, YouTuber'lar gibi birçok şeyin yarışması bulunmakta. Oraya girerek de yarışmalara katılabilirsiniz. Ayrıca YouTube ve genel magazinde var. Özel sunuculara ya da topluluklara, MTA sunucularına vesaire özel oda açılabiliyor. Bu arada arkadaşlar onun dışında yarışma kazananlarına burada güzel bir oda veriyorlar. Bayağı iyi. Ek olarak bir MTA sunucu sahibiyseniz buraya başvuraraktan MTA oda başvurusundan MTA sunucunuzu koyabiliyorsunuz. Yani odasını açtırabiliyorsunuz. SAMP ve fivem'de içinde geçerli. Ekip arayanlar için, scripter arayanlar, developer ya da reklam yapmak isteyenler için de çok iyi bir sunucu arkadaşlar. Ayrıca sponsorluk alımlarına da gördüğünüz gibi açık, partnerliğe de vesaire ya da farklı bilişim, sunucu vesaire gibi firmaları da eleştirebiliyorsunuz. GTA Development bu şekilde. Lanet olsun, neredeyim ben? Devlet hastanesi mi? Siz de kimsiniz? Vincent Carson sağına soluna bakınır. Ben sevdiğim bir abinim dostum. Sevdiğim bir abim he? Kaza mı geçirdim? Nedense hiçbir şey hatırlamıyorum. Seni eve götürelim. Pekala. Allah Allah. Bu adamlara güvenmeli miyim acaba? Özledin mi? Hatırlasaydım özlerdim. Özlerdim herhalde. Teşekkürler ahbap. Hey abi. Nereye gidiyoruz? Pekala. Hey lanet olsun. Hadi ya. Bir de Range Rover olacak. Basmıyor. Ben neymişim böyle be? Wow. Dur biraz daha farklı yürüyeyim. Vincent Carson'ın şahısları süzer. Şöyle biraz artistik yapalım da. Hop aman aman arabaya çıkmayalım da ama. Patron geldi galiba. O patron, gelin arkaya geçelim. Arkada konuşalım. Geçelim o zaman.
Otur kardeşim. Öncelikle merhaba patron. Bu benim kardeşim. Kendisi bir kaza geçirdi. Ah, öyle. Patron, bize düşman olanlar var. Bize silah lazım. Koltuklar filan da güzel ama götümün yarısı çıkmasaydı daha güzel olurmuş be. Ne istiyorsun bakalım Fevzi? Bize Colt 45 lazım patron. <clears throat> Efendim, bir şey diyebilir miyim? Lanet olası federaller canımı çok yaktı. Onlara günlerini göstermek istiyorum. Daha güzel bir şeyler var mı? Anladım. Senin silahın benden. Kasadan alıp geliyorum. Sağ ol patron. Anladım. Bakın, bu benim kardeşim. Tanışın. Öncelikle adım Vincent. Vincent Carson. Adımı unutacak kadar çarpılmadım. Veya adımı unutacak kadar kafayı yemedim. İyiyiz. Sarsılmanın etkisiyle hatırlamaya çalışıyorum her şeyi. Kardeşim çok iyi bir silah kullanıcısıdır. O yerli patron. Me. Vincent Carson yavaşça ayağa kalkar. Buyurun efendim. Eduardo Villalpando sağ elini beline atar ve silahı şahsa uzatır. Vincent Carson sağ eliyle silahı eline alır. Wow. Güzelmiş. Bir test atışı yapabilir miyim? Tabii, arka tarafta susturucuyla sıkabilirsin. Şöyle bir gidelim. İnşallah susturuculudur. Vincent Carson silahı havaya doğru tutar. Ey lanet olsun. Wow. Güzelmiş. Neyse. Güzelmiş abi. Şimdi o lanet polislerin babaannelerini vurabilirim. Vincent Carson gülümser. Oturalım bakalım. Hey, çantada geldi. Hey abi. Çantayı alalım. Ve gidelim. Daha lanet polislere hadlerini bildireceğim. Çantayı ben alayım. Vincent Carson sağ elini uzatarak çantayı eline alır. Teşekkürler. Hop, geçemiyorum. Geçemiyorum. Pardon. Ha. Haydi gidelim.
Hey çocuklar. Takip edin. Şimdi o lanet polislerin içlerinden geçme vakti geldi. Eyo.